Kerem Tufan'la beraberiz. Neredeyiz Kerem şu anda?
Kuşadası'ndayız, Değirmen Çiftlik'teyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burası Şifahane. Neden Şifahane adını verdin?
Şimdi bir kültürü yaşatmayı ve devam ettirme arzusunda ve gayretinde bir birey olarak şifahane kültürü bizim Selçuklu'dan itibaren hastalıkların tedavisinde ney sesi ve su sesi kullanılarak Avrupa'daki şu an müzik terapi kavramı ortada yokken yüzyıllar öncesinde fiili olarak uygulanmış, hastalara şifa sağlamış bir ilim.
Nasıl yani? Ney ve su sesiyle şifa mı sağlanıyor?
Evet. Evet. Bunun örnekleri Selçuklu'da şu an hala mimarisini görebileceğimiz ve müze tadında konuya dair geçmişi görebileceğimiz kaynaklar var. Amasra'da bimarhaneler, Edirne'deki çok meşhurdur oradaki şifahane. Selçuklu'dan başlamış, Osmanlı'da da devam etmiş bu kültür. Özellikle ruh hastalıkları, akıl hastalıkları konusunda Avrupa'da bilirsiniz içine şeytan kaçtı deyip yaktıkları dönemlerde bizim ecdadımız, bizim atamız, atalarımız özellikle İbn Sina ve Farabi'nin Türk müziği makamlarının insanlar üzerindeki etkisi ve makamların hangi hastalıklara iyi gelebileceğiyle alakalı bizde hala koruduğumuz bir çok büyük bir mirasımız ve reçete var.
Ve bunda ney kilit öneme sahip diyorsun.
Evet.
Şu neyi bize bir sesini bir duyur şunun bize.
Sesini duyuralım Seda. Eyvallah.
Nasıl oluyormuş şu şifa, biz de alalım biraz.
Eyvallah, eyvallah. Sedasını paylaşalım şifa niyetine.
Şöyle kısaca bize bir...
Böyle tadımlık bir sunum olsun ki neden bahsettiğimizi örnekleyelim.
Evet, iştah açsın bir de yani.
Tadımlık. <laughs>
Bak konuşurken bile bizim konuşma iştahımıza iyi.
Eyvallah. O bizim marifetimiz değil, o sazın sedasının marifeti. Neyin sesinin hepimize iyi gelen bir tarafı var. Hepimize derken tüm canlılara.
Niye öyle bu? Gerçekten. Çünkü şeyde var galiba bu. Sufi kültüründe ney çok önemli.
Sufi, tabii ki yani Sufi kültürüyle birlikte zaten önem kazanmış, değerlendirilmiş. Az evvel bahsettiğim şifasıyla alakalı. Bu arada hem üfleyene hem dinleyene şifası var.
Peki sırrı ne dersek, neyin zaten çözülmemiş, ulaşılamamış bir sırrı var. Tasavvuf içerisinde manevi anlam yüklenmiş bir ifadesi var. Lakin bilimsel olarak baktığımız zaman neyden gelen nefes sesi bizim titreşimimize, bizim akışımıza, ruh akışımıza çok uyumlu bir ses.
Sadece bize değil galiba. Senin anladığım kadarıyla dünyanın her yerinden seni izleyenler var, müşterilerin var.
Tüm canlılara. Şöyle talipler var. Yani neye talip olanlar var. Hem neyi üflemek isteyen, öğrenmek isteyen, hem de benim müzik terapi kısmındaki yorumumu, anlatımımı kendi talebeleriyle, kendi hastalarıyla, hekimler içerisinde uygulamak isteyen, öğrenmek isteyen çok ciddi bir kesim var. Bizim buluşma noktamız çağın şu an önde buluşma noktası olan internet üzerinden YouTube kanalında Neyzen TV isminde bir kanalımız var. Neye dair her şeyin var olduğu, icra olarak, uygulama olarak insanların gerçek müziği, gerçek musikiyi, gerçek tınıyı, gerçek ahengi ve frekansı duyabilecekleri organik bir ses bu.
Nasıl ulaşıyoruz biz bu Neyzen TV'yi? İzleyelim düzenli.
Neyzen TV YouTube kanalında 20 bin abonesiyle neye meftun binlerce kişinin bir arada olduğu hatırı sayılır bir kitle, butik ve niş bir kültür, sanat ve eğitim platformu.
YouTube'da. Anladım. Şimdi içinde bulunduğumuz bina müthiş bir bina. Tarihi bir bina.
Eyvallah.
Sen burayı restore etmişsin, yeniden düzenlemişsin. Neler yapıyorsunuz burada?
Şimdi özellikle müzik terapi konusunda kendimi çok geliştirmek için hayatıma çok ciddi bir zaman ayırdım. Bu İstanbul'daki eğitimlerim ardından Londra'da özellikle müzik terapiyi keşfetmek ve oradaki durumu analiz edebilmek için benim için bir master programıydı o. Bu bütün birikimleri, heybe diyelim buna, ve tamamıyla gönüllülük esasına bağlı olarak. Olur ya, derde deva bir şifa olur. Bu dilden dile, dosttan dosta anlatılır ki birilerine vesile olabilmek için, şifasına vesile olabilmek için. Ben bu sazın kıymetini kendim keşfetmedim. Zaten 800 yıl önce anlattığım bimarhanelerde, şifahanelerde zaten kıymetlendirilmiş, bugüne kadar gelmiş. Ney çalınmaz üflenir diye bir ayrım vardır. Muhakkak denk gelmişsinizdir siz de. Ney çalmak, diğer müzik enstrümanları gibi şarkılar çalmak, türküler çalmak, en sevdiğimiz türküyü çalmak gibi bir şey değil benim bendeki yerinde.
Üfleyince nasıl bir fark oluyor? Çalmadan farklı.
İşte şimdi ben size bunu isterseniz örnekleyeyim hemen kısaca. Ney çalacağım ve üfleyeceğim.
Görelim bakalım.
Tamam.
Fark neymiş?
Fark şöyle.
Bu duygulandırır, eskilere götürür, belki biraz efkarlandırır. Şu an size ney çaldım.
Çaldınız, evet.
Az evvel size Evet, bildiğiniz bir parçayı, sevdiğiniz bir şarkıyı belki.
Bir parçayı, bildiğiniz bir parçayı.
Sanatçısı, solisti olan ünlü bir sanatçının şarkısını çaldım. Burada karşı tarafa duyurduğum tesir onu hüzünlendirebilir, efkarlandırabilir, duygulandırabilir. Ney çaldığımız zaman. Ama ney üflediğimiz zaman efkar duygusu yoktur.
O içine duygulara hitap ediyor, manevi.
O manevi yoğunluğu, içerideki manevi yoğunluğu yükseltir. Ney üflediğimiz zaman bir neyzenin gönlünden gelen sedayı paylaşması ve o mucizevi makamlarla birlikte icra edildiği zaman Aynen öyle, dinleyen kişiye bir rahatlık, huzur ve şevk verir, şevk duygusu.
Hem üfleyenin hem de dinleyenin. O zaman dinleyelim bir de üflemeyi.
Eyvallah. Üflediğim kısımda ilk sohbetimizin başında paylaştığım sedaydı. Şimdi bizim az evvel de bahsettiğim gibi mucizevi makamlarımız var. Mesela İsfahan makamı, 1000 yıllık bir makam. Bahsettiğim bimarhanelerde, şifahanelerde hastalara uygulanan müzikal olarak, teknik olarak seslerin armonik uyumu ve tahlil edilmiş bir şablon var elimizde. O seslerle bir de ney üfleyeyim.
Merakla bekliyoruz dinlemeyi.
Eyvallah. Şu an paylaştığım bir taksim, yani improvize. Anlık duyguyla hiç tahlil etmeden hangi perdeye basacağım, hangi sesi, hangi cümleyi kuracağım, bu kaygıya girmeden direkt katalizör olarak bana gelen duyguyla duyurduğum sesler. Bu bahsettiğim makamın bir şablonu var, o sesleri duyurdum. Dolayısıyla şu an neyi üfledim, biraz önce de neyi çaldım. Ama kendimi tamamladığım yerde ben ney üflemeyi seviyorum.
İlginç. Ve bu diyorsun ney? Suyla birlikte yani kadim medeniyetlerde olduğu gibi şifa sağlıyor diyor.
Evet, su sesiyle birlikte. Evet.
Mesela sen galiba engelli çocuklarla da bu egzersizi yapıyorsun.
Evet, tam olarak onu anlatıyordum aslında, konuyu dağıttım, özür dilerim. Şifahane fikri nasıl doğdu? Ben almış olduğum eğitimle ve o uygulama içgüdüsüyle Londra'daki eğitimi tamamladıktan sonra Kuşadası'na döndüm ve bir engelliler okuluna gönüllü olarak eğitim vermeye başladım. Ondan sonra o engelliler okulunun fiziki durumu benim onların birebirle ilgilenmeme mani oluyordu. Onlarla birebir ilgilenmem için o talebelerimi davet edebileceğim hayalimdeki şifahane de burasıydı. Dolayısıyla ben ülkede devlete bağlı kurumlardan en yakınından en uzak mesafedeki, yani Nazilli'deki bir engeller okulundan Rize'de Zehra Usta Engeller Okulu'na kadar Türkiye'deki bütün engeller okullarını ziyaret ettim. Ve çat kapı ziyaret ettim. Kimse beni tanımıyor, kimse beni davet etmiyor ama ben çocuklara gidip neyin sesini dinletmek istiyorum. Kendimce akademik olarak da raporladığım, gözlemlediğim, tecrübe ettiğim şeyler var. Dolayısıyla ben Türkiye'deki turumu tamamladıktan sonra o tanıştığım bütün öğrencilerimi, kardeşlerimi buraya davet ettim ve otobüs otobüs burada onları ağırladım. Bunlar tamamıyla kendi imkanlarımızla, kendi yağımızı destek var.
Peki bir destek yok mu buraya, şifahaneye? Yani devletten, özel kuruluştan, bireylerden.
Çok çok daha büyüğünden desteğimiz var. Devletin çok üstünde bir desteğimiz var. Yaratıcıdan. Bunu kalben söylüyorum. Çünkü baktığımız zaman ancak böyle ifade edilebiliyor. Allah bizi çok kıymetli bir aileyle, bu içinde bulunduğumuz çiftliğin sahibiyle bir araya getirdi ve ben yapıyor olduğum çalışmalarımı, evet Değirmen Çiftlik, evet Değirmen Çiftlik Kuşadası ve Türkiye için çok önemli bir yerleşke bölge.
Bu anlatalım çiftliğin sahibi. Madem bu kadar büyük hayır işlemişler.
Turizmci bir ailenin kendi topraklarında organik tarım yaptıkları, dünyanın dört bir yanından, Anadolu'nun dört bir yanından misafirlerini ağırladığı, işletme olarak da bir tesis burası. Bu sınırlar içerisinde böyle güzel bir binada bize tahsis ederek imkan sağlamış oldular.
Evet, yani betona gömülmüş olan Kuşadası'nda bir vaha gibi burası. Gelince görüyorsunuz zaten. Çok hoş bir yer.
Eyvallah, eyvallah. Yani onu hissettirebiliyorsak demek ki doğru devam ediyoruz.
Peki geleceğe dönük planların nedir?
Ya aslına bakarsanız
Yani dinleyicilerimize de bir mesaj vermek lazım, ilham vermek lazım. Çünkü sen kendi çabalarınla buraya kadar getirmişsin bunu.
hı hı hı.
Ve biraz önceki sohbetimizde de anlatıyordun yani şunu istiyorum, bunu istiyorum da değil, biraz doğal akış içerisinde gelişmiş her şey.
Aslında kalben inandığım o, hissettiğim o ve beklentim, isteğim de o. Tabii ki burada bir ekonomik imkana ihtiyaç var. Çünkü hatırı sayılır şekilde kapımızı açıp insanları misafir ediyoruz. Bir de birazcık Türk olmanın, Egeli olmanın da etkisiyle ağırlamak istiyoruz. Çayımızı, kahvemizi ikram etmek istiyoruz. Karnımızı beraber doyurmak istiyoruz. Bunu da sağlayan bizim bir ekonomik akışımız var. Ama kaynağımız yine ney? Biz dünyanın dört bir yanına çok kıymetli koleksiyon niteliğinde neyler tedarik ediyoruz. Hem talebelerimize hem de neyzenlere. Dolayısıyla öyle bir ticari akışımız da kendiliğinden geliştiği için
Bu gerçekten önemli bir gelir kaynağı olabiliyor mu?
en azından birilerine muhtaç olmama konusundaki benim için en önemli kriter odur.
Döndürüyor çarkı.
Yani tanıştığımız bir devlet büyüğü, tanıştığımız bir iş adamından bizim talep edeceğimiz, bizi isteyeceğimiz hiçbir şey yok. Kendi platformumuz Neyzen TV Aile Fertleri diye bir topluluğumuz var. Toplumun her kesiminden, işte içinde bir kaymakamın da olduğu, Gaziantep'te bir fabrika çalışanının da olduğu çok geniş bir aile, irtibat halinde olduğumuz ve bahsettiğim insanlar bizim ney talebimiz. YouTube üzerinden zaten 3 yıldır ney dersleri veriyoruz.
Hmm.
Yani
Şu dersi ben ne zaman başlayacağım almaya?
hemen Neyzen TV YouTube 1. kur ney dersleriyle başlıyoruz.
Vallahi tutmayı bile bilmiyorum bakın.
Bu arada benim bütün talebelerim mübalağasız binlerce, binlerce ney talebem var. Onların hiçbiriyle karşılıklı ders yapmadık. Onlar beni birinci kur ney derslerinde burayı stüdyo olarak kullandığımız, ders zilimizi çaldığımız. Efendim Neyzen TV'den Kuşadası'ndan herkese merhabalar. Bu hafta Segah Peşrev'le başlıyoruz. Segah Peşrev çok önemli bir eser Neyzen Yusuf Paşa'nın deyip böyle kitlenip gönül bağı kurduğumuz bir platform orası.
Peki sizin Neyzen Tevfik'le de bir bağlantınız var mı?
Gönül bağım var.
Gönül bağı var. Çünkü konuşurken öyle çok onun gibi konuşmuyorsunuz.
Evet.
Küfürlü, sunturlu,
Aslında şöyle bir şey var. Yani
hiç rahatsız etmeyen küfürler tabii onunki. Ama nüktedan bir kişilik, evet.
zaten nüktedan bir kişilik ve onun anlaşılması aslında kolay ama anlaşılmayı gerektiren bir üslubu, bir tarzı, bir tavrı var hayata karşı. Önce onu anlamak lazım. Ondan sonra küfür kısmı değerlendirilir ama bir alim olduğu, neyde bir Mevlevi, meyde bir Bektaşi olduğu, onun hayat tarzı kabul edilmiş ve saygı duyulmuş bir değerdir Neyzen Tevfik.
Evet, toprakların.
Her şeyden önce benim şuramdan gelecek ifade şudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün sofra dostudur. Sıklıkla ağırlamak istediği, sıklıkla görmek istediği bir dostudur Neyzen Tevfik Mustafa Kemal Atatürk'ün. Dolayısıyla bizim onu sevmemiz ve saymamız için çok sebep var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Kerem, bizi şifahaneye kabul ettin, ağırladın.
Ayaklarınıza sağlık, onur duydum.
Seni izlemeye devam edeceğiz.
Sağ olun. Burası sizin gibi dostlarla yaşamaya devam edecek inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Evet. Harika bir insanla harika mekanda güzel bir sohbet yaptık.
Sağ olun.
Ve ney konusunda, neyin şifa özelliği konusunda aydınlandık. Bundan sonra hem Neyzen TV'yi hem Kerem dostumuzu hem de bu değirmen çiftliğini izlemeye devam edeceğiz.
Çiftliği.
Herkes elinden gelen desteği de sağlamalı çünkü gönüllülük esasına göre çalışan bir kurum olmuş burası sayesinde.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, tekrar görüşmek üzere.